O gece ümmet olmanın ne manaya geldiğini bir kez daha gördük. Türkiye'nin Türkiye'den büyük olduğu hakikati 15 Temmuz gecesi bir kez daha hem de çok güçlü bir şekilde anlaşılmıştır. Sizleri bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Şanlı tarihimizin en önemli dönüm noktalarından biri olan 15 Temmuz direnişinin 9. yıl dönümünde bir araya gelmiş bulunmaktayız. 15 Temmuz, aziz milletimizin ve güvenlik güçlerimizin dünyada eşi benzeri görülmemiş kahramanlık ve cesaretiyle hain darbe girişimini püskürttüğü gündür. Milletimizin milli iradesine sahip çıktığı, bağımsızlığından taviz vermediği, hain FETÖ terör örgütü ve destekçilerine karşı kazandığı bir kahramanlık zaferidir. Kıymetli Esenyurtlular, ülkemizin bağımsızlığı ile milletimizin birliğini hedef alan hain darbe girişimine karşı 15 Temmuz gecesi 1000 yıllık kutsal vatan topraklarını kanlarıyla sulayan, devletine, milletine, istiklaline ve iradesine sahip çıkarken şehit düşen kahramanlarımızı saygıyla yad ediyor, şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Bu onurlu günün yıl dönümünde hepinizi saygıyla selamlıyorum. 15 Temmuz Demokrasi ve Birlik Gününüzü kutluyorum. Sağ olun, var olun.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Dinü devlet, mülkü millet, rızaen lillah uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin, rahmeti rahmana kavuşan kahraman gazilerimizin ruhlarına da hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi.
İhanet onların, vatan bizimdir.
Bir mucize yarattın 15 Temmuz gecesi. Can verdin vatan için, yoktu bunun ötesi.
Yelkenden ey canım inana inana inana. Ecel geldi erkenden ey canım ey.
الصلاة.
Vesselam.